Değerli dostum Gustav, sana bir mektup yazayım, düşüncelerimi paylaşayım istedim. Biz eskiden sadece kendi derdimizi bilirdik. Eksiğimiz çoktu, halimizi sizden çok geri görürdük. Ama Avrupa dendim mi her şey daha iyi demekti. Zaman içinde biz de bayağı bir yol kat ettik. Haliyle çok da sıkıntılar çektik, krizler atlattık. Ama şimdi görüyoruz ki sizin de dara düştüğünüz oluyormuş. Dahası aslında sizin derdiniz bizim derdimiz demekmiş. Onu anladık. Sizde işler yavaşlayınca sana yolladığımız meyvenin, sebzenin bile fiyatları etkileniyormuş. Yani diyeceğim aslında biz çoktan bir olmuşuz. Hal böyle olunca şu Avrupa Birliği fikri bana çok daha iyi gelmeye başladı. Bizim devlet kararlı. Bu iş olsun diye çaba gösteriyor. Belki bizler de biraz daha inansak, uğraşsak daha çabuk olur, daha güzel olur. Ne dersin Gustav? Olmaz mı? Sevgilerimle Osman Demirci.
Osman Dayı haklı. Avrupa Türkiye ile, Türkiye Avrupa ile daha güçlü. Yeni bir Avrupa birlikte mümkün. Avrupa Birliği Bakanlığı.